Suriye'deki gelişmeler en çok da sınır bölgelerinde merakla izleniyor. Arkadaşımız Süleyman TUNÇ, Ceylanpınar'daki sıcak gelişmeleri bizlere aktaracak. Süleyman, seni dinliyoruz.
Tamam, geçti ya. Evet Merve Kondak, geçtiğimiz günlerden beri ya, e, Esad'ın yapmış olduğu yirmi bir Ağustos'ta yapmış olduğu kimyasal saldırının ardından e, Suriye'ye yapılacak olası müdahale ile ilgili gelişmeler her geçen gün farklı bir boyut kazanıyor. Ancak şu bir gerçek ki sınırdaki çatışmalarsa devam ettiğini söyleyebiliriz. Şu anda biz Ceylanpınar'dayız. Ceylanpınar'da yaklaşık olarak bir buçuk yıldır neredeyse Rasulan kentinde arkamda görmüş olduğunuz bölgede çatışmalar devam ediyor. Ee, burada tabii El Nusra ile e, ilk başta Esad güçleri arasında çatışmalar vardı. Ancak yaklaşık iki aydırsa buradaki çatışmaların e, iki tarafı da değişti. E, diğer biri El Nusra, diğeri ise e, P K K'nın e, Suriye uzantısı olan P Y D güçleri arasında çatışmalar devam etmeye başladı. Ee, geçtiğimiz günlerde çatışmalar yine şiddetlenmişti. Özellikle şu anda kameramızın kadrajının sağ tarafında bulunan bölgede e, El Nusra e, güçleri bulunmakta. Sol, sol tarafta ise e, P Y D güçleri bulunmaktaydı. İşte çatışmalar burada devam ediyor. İlk başta e, güneyde devam eden çatışmalar şu anda kuzeye doğru kaymaya başladığını söyleyebiliriz. E, çatışmalar gün boyunca devam etti. Dün özellikle e, silah sesleri gelmeye devam etti. E, özellikle e, bölgenin güney tarafına doğru kaymaya başladığını söyleyebiliriz. Tabii sürekli olarak el değiştiriyor bölge. E, P Y D veya El Nusra'nın burada çok çok başarılı olduğunu söyleyemeyiz. Sadece çatışmalar karşılıklı olarak devam ediyor. Ancak şu saatler itibariyle ise E, Rasulan kentinde sessizlik hakim olduğunu söyleyebiliriz. Henüz bir çatışma sesi gelmedi. Dün geceden itibaren sabaha kadar sessizlik hakimdi. Peki sınırdaki güvenlik önlemleri nasıl? Biraz size isterseniz ondan bahsedelim. Sınırda ise Türk Silahlı Kuvvetleri'nin güvenlik önlemleri devam ediyor. Şu anda görmüş olduğunuz gibi sınır boyunca özellikle tel çitler yenilendi e, ve onun e, Türkiye tarafına ise yeni siperler kazıldı ve ayrıca askerler burada yirmi dört saat nöbet tutmaya devam ediyorlar. E, zırhlı araçlar içerisinde bekleyenler var. Zırhlı araç dışarısındaki kulübelerde bekleyenler var. Burada yaşanabilecek herhangi bir olumsuzluğa karşı güvenlik önlemlerini arttırmış durumdalar. Tabii şu anda görmüş olduğumuz kısım Rasulan kentinin sadece bir kısmı. E, pet, e, Toprak Mahsulleri Ofisi'nin diğer tarafında ise e, çatışmaların yoğun olarak yaşandığı yerler vardı. Ancak çatışmalar şu anda yayının başında söylemiş olduğum gibi güney kısmına kaymış durumda. Ee, Kara Kuvvetleri Komutanı geçtiğimiz gün burada bir e, ziyarette bulundu. Burada bir denetlemede bulundu. Yine aynı şekilde dün Kilis'e geçti Kara Kuvvetleri Komutanı ve bugünse e, Hatay'a geçmesi bekleniyor. Yani sınırda güvenlik önlemlerinin artırıldığını söyleyebiliriz. Kara Kuvvetleri Komutanı da bu güvenlik önlemlerini denetlemek amacıyla dün ve bugün bölgede bulunmakta. E, evet, şu anda Ceylanpınar'da sıfır noktasından aktaracaklarımız bu kadar. E, ilerleyen dakikalarda hem Ceylanpınar'da hem de Ceylanpınar'la beraber e, sınırın diğer bölgelerindeki gelişmeleri sizlere an beyan aktarmaya devam edeceğiz Merve Kondak.
Süleyman TUNÇ, teşekkür ediyoruz aktardıkların için.